Selamlar millet. Bugün Clash Royale'e yeni gelen mücadele olan Süper Kart etkinliği, yani Süper Lav Tazısı mücadelesini oynayacağız. Bu mücadele elbet görmüşsünüzdür. Bu kartı da elbet görmüşsünüzdür. Ben birazcık farklılık olsun diye çok garip bir deste yaptım. Bu ara bu desteği az önce yaptım ve herhangi bir savaş yapmadım. Umarım beni hüsrana uğratmaz. Fakat iki kere şunu çevirmeye çalışacağım. Aynı zamanda bir tane ufak bir duvar yıkıcı aldım. Hani bina kartı varsa hasar versin diye. Geri kalan her şey 1 iksir, 2 iksir. Bir de yarasayı aldım. Sırf karşımıza gelen hava kartlarını hiç yoksa bir şey yapabilmek için. Bir deneyelim bakalım troll olacak mı? Çok merak ediyorum. Amacım şu. 2 kere, 3 kere falan onu sahaya koyabilmeye çalışmak şu şeyi. Umarım ilk elden elime verirsin. Vermedi. Neyse, önemli değil. Destem hızlı zaten. Destem bayağı hızlı. Ya duvar yıkıcı atabilirdik aslında ya. Atıyorum hatta arkadaşlar. Duvar yıkıcı attık ama dur. Sesini açmaya hiçbir şey duymuyorum. Tamam, rakibimize şey varmış. Ok varmış abi. Şunu şuraya şöyle bırakıyorum. Umarım yanlış bıraktık. Yine yanlış bıraktık. Ama mühim değil. Şimdi arkadaşlar 2x'e girmeden yapamayacağız gibi bu olayı ama yine de ben şu an çevirmeye çalışacağım. Rakip şu an abi üzgün. Çünkü çok yanlış kullandı. Benim de çok doğru kullandım söylemez bu arada ruhları. Şimdi bir şey harcamıyorum. Bir kalsın. Bir kalsın abi. İkinciyi bırakacağım ya. İkinciyi bırakacağım. Vallahi bırakacağım ikinciyi. Çünkü abi çok troll bir kart yani. Bu kart zaten gelmeyecek Clash Royale'e. Sadece etkinlik için getirilmiş bir şey. Yani gelirse zaten ortalık yıkılır. Bu arada bir şey diyeceğim. Clash Royale hakkında. Vallahi arkadaşlar son zamanlarda beni mutlu etmeye başladı Clash Royale. Çünkü bakın daha önce hiç böyle etkinlikler getirmezdi. Yani etkinlik getirirdi ama bu tarz böyle şey yapmazdı en azından. Ne derler ona? Dur. Dur bir saniye dur. Bir şey anlatacağım. Bu bayağı güzel bir güncelleme yani. Çok aktif olduğunu gösteriyor bu oyunun. O yüzden buradan Supercell'i tebrik ediyorum. Yani bildiğin yeni bir kartmış gibi mücadele getirdi. Daha önce hiç böyle bir şey görmedim ben. Yapmamıştı yani. Direkt yeni kart geldiği zaman mücadele koyuyordu. Yani helal olsun Supercell. Vallahi gözlerim yaşardı. Çünkü bu şeyin etkisi de olabilir. Son zamanlarda çok fazla Clash Royale oynayanlar ya artmaya başladı. Bu beni daha çok sevindiriyor zaten. Neden biliyor musunuz böyle? Eğer böyle oyuncular oyunu çok fazla oynuyorsa, aynı zamanda oyunun yapımcısı da buna emek veriyorsa, güncelleme getiriyorsa, pay to win'i çaktırmayın. Hala pay to win olmaya devam ediyor. Emek veriyorsa, yani güncelleme getiriyorsa benim o çok hoşuma gidiyor abi. Oyunu daha çok oynayasım geliyor. Ne kadar tilt olacağım bir oyun olsa da. Abi ortadan bırakabilir miyim ya? Denemek istiyorum arkadaşlar. Denemek istiyorum. Şuradan bir yarasa bıraktım.
<laughs> Dur o felaket kulesini oradan alalım ya. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Bir şey söyleyeyim bakın bu arada. Bunu size deneyin. Çünkü alev topu bırakıyor abi. Yani büyük mesela desteğe büyü almadım. Sadece tomruk aldım. Sırf çevirebilmek için. Bir de bait mate gelir karşımıza ki geldi bu arada. Birkaç tane farklı deste denedim. Bait kullanan da var. Ne alaka yani şu çevrede. O yüzden kullanın abi. İçinde kendisi şeyle beraber geliyor. Büyüsüyle beraber geliyor. 3 tane falan alev topu atıyor. Aynı hasarı vermiyor abi alev topuyla ama veriyor yani. 3 tane falan atıyor yani alev topu. Güzel. Bence trollümüz gerçekleşti. Tam istediğim kadar bırakamadım. Ben böyle oraya böyle 4-5 tane görmek istiyordum aşağıda. Şu altını alalım. Muazzam. Kaybetme lüksümüz de yok. Yani kaybetme şeyimiz de yok. Kaybedersek de bir şey olmuyor. Mücadele güzel bir mücadele. Hiç asla tilt olmayacağınız, gerçekten eğlenebileceğiniz bir mücadele. Çok hoşuma gitti abi. Yani Supercell'in böyle bir şey yapması cidden hoşuma gitti. Yani elbet ticari bir şey var tabii yapılan şeylerde ama oyuncuya değer verdiğini de gösteriyor bir yerde. Okey. Sıkıntı yok. Şu yavru ejderhayı oradan alalım arkadaşlar. Hayır, buz ruhunu atmayacaktık. Yanlış, yanlış. Atla. Yarasalar ölmesin, öldü. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şunu bırakacağım. Sanki felaket kulesi var gibi sende. Bilmiyorum, öyle bir şey sezdim. O mu vardı? Güzel. Patla bakayım. Bu arada bakın bir şey daha fark ettim. Aynı zamanda duvar yıkıcılar da patladığı için şuraya gel. Duvar yıkıcılar da patladığı için o kötü oldu bu. Cellat çok kötü oldu. Cellat cidden çok kötü oldu. Gerçekten çok kötü oldu. Oraya verdik ya. Ne yap? Atmadım, ruh kalmadı ama verdik orayı. Ben yine bir şey anlatıyordum. Daldım gittim yine yani. Ne anlatıyordum ben? Bir şeyler anlatıyordum. Bu arada bu desteğe bir tane cehennem ejderhası ekleyebiliriz. En azından şu şeyi savunabilmek için. Neyse. Demek istediğim şey şu. Supercell'in böyle oyuna güncelleme getirmesi. Oyuncularını ne derler ona? Değer vermesi hoşuma gitti. Özellikle şu getirdiği mesela mücadele tamamen zevk yani. Tamamen zevk işi. Şunu şuradan bırakıyorum. 3 taca gitmeye çalışacağım. Becerebilirsem. Okey, okey. Duvar yıkıcı bırakıyorum buraya. Elindeki ruhları çıkarması lazım ruhu. Elektro ruhu çıkarmadı. Oraya verdi abi kendisi. Bir saniye, bir saniye. Ben oraya ikinciyi koyarım. Ne olursun. Yavru ejderha tamam, daha oraya bir şey atmayacağım. Şu ikinci çevirmeye çalışacağım da. Mini Pekka abi 3 taş çeker bize ya. Cidden bize 3 taş çeker Mini Pekka. Bunu trolleyemedik. Bunu trolleyemedik arkadaşlar. Yani bir de balon almış. Eyvah eyvah. Aman tanrım dur. Michael buraya gel. Yardıma ihtiyacım var. Bu arada Michael'ı bilmeyenler, yeni gelenler bilmiyor olabilirler. Eski videolarıma bakabilirler. Özellikle Abi eğlenmeye çalışıyoruz ya. Bu esneme ne ya? Neyse. Bu hangi videomda vardı ya? Eskiden yani bir 2-3 ay önce yaptım böyle. Hep farklı girişler ekliyordum videoma. O zamanlar özleyenler var mı bu arada? Ya da o zamanlar hatırlayanlar. O zamanlar bir Michael diye bir karakter uydurmuştum. Özlemiyor değilim. Her an gelebilir yani arkadaşlar. Neyse. Şimdi bir şey diyeceğim. Hızlı hızlı çeviriyorum abi. Biz bu şekilde kazanamayız yani bu maçı. Direkt atak abi. Direkt atak. Direkt atak. Yardır. Hiç savunmaya gerek yok. Ama onu da destekleyebilmemiz lazım bir yerde. Okey. Abi onun ölmesi lazım da ölmedi. Güzel. Oraya okunu harcadığı için hemen duvar yıkıcılarımı atıyorum. Bir tane daha çevirebilirsem çevireceğim arkadaşlar. Patla bakayım. O mega minyon gidecek gibi oradan. Gidersin gidersin. Gidersin gidersin gidersin. Tamam, muazzam. Yalnız buraya bir savunmamız gerekiyor gibi ya. Mesela bunun gibi. Patla. Güzel. Koydum yarasayı. Bir tane elektroru. O balonun vurmaması lazım arkadaşlar. Hadi elektro. Muazzam. Muazzam. Şimdi bir ikinciyi çevireceğim. Üçüncü taca. Ya da soldan da gidebiliriz ama bakalım. Bir bakalım. Rakip nereden gidecek ona göre karar vereceğim. Okey. En geriden şunu bırakıyorum. 3 taca gideceğim abi. Karar verdim. Çünkü ya Hero ya Mero destesi bir tık. O, muazzam, muazzam. Muazzam. Soldan balon hata gelebilir. O yüzden yarasalarımı elimde tutacağım. Bir yandan çevirmeye çalışacağım desteği. Dur bakalım. Okey. Elinde okları var, unutmayalım. Elinde ok. Ok var arkadaşlar. Dur bir saniye. Şunu şuraya bırakıyorum. Okey. Okey. İkinciyi bırakamayacağız gibi. Bıraktım abi. İkinciyi de bıraktım. Başlarım böyle işe. Bıraktım ikinciyi. Sadece şu cehennem ejderhası bizi mahvetti. Yıldırım mı eklesek acaba şunları almak için? Ya da bir alev topu daha. Hadi abi, okunu kullandı. Duvar yıkıcılar, duvar yıkıcılar, duvar yıkıcılar. Abi hah, muazzam. Cidden muazzam. Ciddi manada muazzam. Bir tane daha bırakabilirsem oraya alacağız gibi arkadaşlar. Bir tane daha yok, bırakamayacağım ama duvar yıkıcıyı bırakıyorum oraya. Duvar yıkıcıyı bıraktım. Umarım duvar yıkıcıyı görmezsin. Atla duvar yıkıcı. Bir tane daha bırakıyorum. Elinde okları var gerçi ama. <laughs> Kazandık. Sırf duvar yıkıcılar sayesinde kazandık da adam orada herhalde artık saldı yani maçı. Yani 3 şey yaptı. Uyuz oldu, bir şey oldu herhalde. Aa, az önceki adam o yüzden sinirlenmiş olabilir. Deste uyuz olmuş olabilir şu an. Adam boşuna günahını aldık. Neyse. Bir maça daha gireceğim. Bir kere daha trollemek istiyorum. Bu arada güzel ödüller veriyor. Hiç kaybetme şey olmamasına, kaybetmeme hakkı olmamasına rağmen. Hakkı olmamasına. Evet öyle herhalde. Neyse Felix. Felix geldi karşımıza. Hemen abi niye ilk elde elime vermiyorsun ya? Gözünü seven. Bak rakibe kesin vermiştir. Bak net söylüyorum.
Vermemiş abi, tamam. Bugün herkesin günahını alıyorum. Neyse abi, şaka bir yana. İstediğim şeyi hala gerçekleştiremedim böyle. Şundan 2-3 tane bırakıp darlamak istiyordum. Tamam. Şu an yapabiliriz gibi. Şu an yapabiliriz gibi. Tek yapacağım şey. Yani 2x'e mi yapılır o? Bilemedim ki abi arkadaşlar ama 2x'i bekleyince de bu sefer rakip mahvediyor bizi. Şöyle bir şey yapacağım. Oy, ne yaptın ya? Dur. Çok kötü oldu bu. Adam abi hiç savunmadı bile yani. Abi balon çok vuracak değil mi o? Oraya alacak. Orayı kaybettik bu arada. Net kaybettik. Orayı kaybettik abi. Şunu bırakacağım bir daha ana kuleme vurmasın diye. Olur. Patla bakayım. Patla bakayım. Patla bakayım. Patla. Harika. Harika. Okunu kullandı. Şimdi duvar yıkıcı oraya atacağım ama benim abi rakibi darlamam lazım. Darlayamadık ki adamı. O yüzden duvar yıkıcı bir kalsın. Ben geriden geriden gidiyorum tekrardan. Umarım 3 taca gelmeye çalışmaz rakip. Gelirse zaten mahvolduk. Bu arada şu mücadele böyle bir 2x, 3x falan yapsalarmış. Bir tık daha böyle eğlenceli olabilirmiş. Şimdi bir saniye. Biz ondan önce gideceğiz gibi arkadaşlar. Şöyle dur bir saniye. Yarasalar burada çok kilit kart benim için. Cidden kilit. İkinciyi çevirebiliyor muyuz? İkinciyi çeviriyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Rakip burada bir tık panik atak geçirebilir. Ya da bıraktım diye balon bırakabilir arkadan. Hiç belli olmaz. Hepsi olabilir. Abi bir tane daha çevirmemiz lazım ya. Bir saniye. Şunu şuraya bırakıyorum. Tamam, güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Burada balon çok sıkıntı yarattı bize ya. Abi bir tane daha elektro. Ruh. Bir tane daha yarasa. Balon vurmasın. Gözünü seven balon vurmasın abi. Duvar yıkıcıyı buradan bırakıyorum. No no no. Mümkünatı yok, yapamadık. Bunu da beceremedik. Şimdi bunu trolleyemedik. O yüzden bir kere daha girmek istiyorum. Süper lav tazı mücadelesi. Hem bitirelim bunu. Hem de trolle bitirmiş olalım. Duck. Bu sefer elime geldi. Muazzam. İlk kere elime gelmesi gayet iyi. Bıraktım abi en köşeden. Bekliyoruz. O da oradan bıraktı. Yani acaba bunları hemen çevirmeden savunmaya mı yatsak, ama bunlar çok çöp kart yani. Mecburen çevirmemiz lazım. Şöyle yapacağım. Bir tane daha ruh bıraktım oraya. Direkt bırakacağım arkadaşlar. Köprüden bırakacağım hatta. Sağ tarafı savunmayacağım. Oy, onu koymazsın oraya. Onu koymazsın ya. Ama güzel. Şeye odaklanması gayet iyi oldu. Bir tane daha bırakıyorum buraya. Bir tane daha bıraktım. Keşke klon falan olsaymış. Sanırsam klon yok şeyde. Mücadelede. Güzel. Güzel abi. Şöyle bir tomruk atacağım. Aynen öyle. Cadıyı biraz öteledik aslında. Daha kötü mü oldu? Ne dersiniz?
Ne dersiniz abi? Bir tane daha çevirebiliyorum bu arada. Oraya alın, oraya alın. Gözünü seveyim, oraya alın. Tamam, muazzam. Cadı maalesef hala ölmedi. Ama ben oraya üçüncüyü koymak istiyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Alırız be. Orada baya bir şeyimiz var. Okunu kullandığı için arkasından direkt abi atıyorum bunu. Elindeki kafes dönmüş müdür bilmiyorum. Umarım dönmemiştir. Hiç bakmadım. Hiçbir şey hesaplamadım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Devam. Kafesi çok geç koydu. Çok geç koydu abi. Şuradaki ufak lav tazıcıkları birazcık sıkıntı. Bu arada dur dur dur. Koydum abi. Yarısını mecburen koydum. Mecburen koydum. Olur, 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 olur. Şimdi yok. Kazandık, kazandık. Daha buradan geri dönüş yok abi adamın. GG. <laughs> Tamam, olay ne biliyor musunuz? Direkt bütün love, süper love, süper love değil mi? Süper love tazılarını arka arkaya koymak. Bu kadar net. Hemen her şeyi çevir, desteği koy. Böyle kazanabiliriz. Bir tur daha deneyeceğim. Ne verdi buradan bize? 25 tane. Çok iyi. Bana buradan altın verecek. Muazzam. Kaç altın verdin? 1250. İyidir. 1250 de iyidir. Allah, yanlış yerlere girdim. Bir maça daha giriyorum arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı çevireceğim. Belki üçleyebiliriz bu sefer. Belli olmaz. Çünkü bazı rakipler bunu oynamıyor şahsen. Süper Lav Tazısını oynamıyor. Direkt normal deste almış. Mücadeleyi kazanmaya çalışıyor. Koydum buraya. Mesela <laughs> bakın mesela daha der demez geldi adam. Okey. Kuleye verdik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kuleye vermeyelim en azından. Oraya bir şey harcamak zorunda kalsın. İkinciye bırakacağım gibi. Direkt bırakacağım. 2x beklemiyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü adam zaten yapabildiği hasarı yaptı benim kuleme. Verebildiği hasarı.
Let's go.
Abi o geride kalması çok kötü oldu prensesin ya. Oraya tomruk gitmiyor. Ama bakacağım bir çaresine. Bakacağım bir çaresine. Alev topunu kullandı. Duvar yıkıcımı basıyorum oraya. Ah be. Abi hiç Valkyrie görmedim ya. Bir tane daha çevirmem lazım oraya şeyi. O kuleyi almamız lazım. Başka türlü o prensesi alamayacağız çünkü arkadaşlar. Şunu şöyle bir alalım. Çok iyi. Çok iyi. Bakın prensesi şunun alev toplarıyla almaya çalışıyoruz. Süper lav tazısını. Muazzam. Bak abi rakip savunurken ben iksir biriktiriyorum. O yüzden çok troll bir kart yani. Cidden çok troll bir kart. 3 taca gideceğim yine. Başka türlüsü olmaz abi. Direkt hatta bırakıyorum buraya. Direkt bırakıyorum. Hadi dolar dolmadan bırakmayacağım. Şimdi tekrar çevirebilmemiz lazım. Koruma duvar yıkıcıları bırakmıyorum. Çünkü elinde şu an Tesla'sı var. Tesla'sını bilerek biriktiriyor kendisi.
Hold up.
Yani şuraya bir savunalım. Oraya bir tane daha çevireceğim ben ya. Olur, olur, olur. Kaç abi? Abi bu iksiri biriktirmek biraz zor gibi ya. Tomruk alıyor mu şeyi? Alıyor. 2x'e girdik, muazzam. Muazzam abi. Bir tane daha bırakıyorum oraya. Tomruğu da muazzam kullandım bu arada. Cidden çok iyi kullandım. Böyle bir tomruk olamaz. Abi onlar burayı alırlar bu arada. Orayı savunmam lazım bir yerde. Şimdi güzel. Ya bait deste geldi bu arada şaka maka yani. Bait deste gelir dedim. Bait deste geldi. Dur. Bir yandan desteği çevirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çok az zamanımız kaldı. Çok az zamanımız kaldı. 14 saniye var. Yetişmeyecek gibi ama hiç belli olmaz arkadaşlar bu işte. Hiç belli olmaz. 8 saniye kaldı. Duvar yıkıcılarım hala elimde. Elinde Tesla'sı vardı. Dur bir saniye, şunu atıyorum. Tomruğu acaba kuleye mi atsaydım? Abi lütfen. Abi bizim yok, alırdık ya. Bu ara net alırdık. Yapma be. I love lamp. Yapma. Ama adam abi hiç love şeyi kullanmadı bile. Sadece bait deste almış ya. Böyle bir şey olamaz. İnsan şu mücadele oynar. Burada konumuz süper laftası. Bait deste değil. Ben bile oynamıyorum ya. Bak ben bile her maçımda bait deste oynayan ben bile oynamıyorum şu mücadelede. Hemen erkenden bırakıyorum. Çevireceğim. Keşke onu bu tarafa bırakmasaydı. Neyse. Yani şu an deste çevirmeye gerek yok ama yine de çevireceğim. İşte prenses çok sıkıntı gerideyken. Yani onun patlamasını bekleyeceğiz. Süper Lav Tası'nın patlamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Başka türlü hiçbir şey yapamıyoruz. Buraya yarasaya da bırakamıyorum. Şu an çok sıkıntı oldu. Oy çok iyi. Vallahi bir rahatlama geldi. En geriden tekrardan bırakıyorum. Full atak, full atak. Full atak arkadaşlar. Tam rakibimize çarpma varmış. Alev ruhu ne kadar güzel atladı. Yine muazzam. Çarpmasını kullandığı için şöyle bir şey yapacağım. Önce şunu şuraya bırakalım. Sonra şunu... Ah be, yapma. Buz ruhu, buz ruhu, buz ruhu. Atla. Okey. Okey. Dur bir dakika, çevirebiliyorum. Bir tane daha çevirebiliyorum. Bir tane daha çevirebiliyorum. <laughs> Abi muazzam değil mi ya? Attığı alev topları. Orta köprüden bırakmayacağım. En geriden bırakacağım. Çünkü 2x'e de girmemize var gerçi bayağı bir ama. Bir denemek istiyorum. Yani birkaç tane biriktirebilir miyim diye. Aynı tarafa bıraktın ha.
Yarasa burada çok önemli. Çünkü karşımızda. Bu oraya ah be görmüyor orayı. Bir tık öne koysa görüyordu abi. Mesela. Gidiyorum abi, ben yine koyuyorum. Çarpmasını kullandı. Çarpmasını kullandı. Şöyle bir tane ateş ruhu atalım şuraya. Gerek yok. Bir tane şuraya tomruk atıyorum. Gayet rahat. Bir tane daha koymak istiyorum oraya. Bu arada savunsak zaten kazanacağız gibi ama. Bıraktım abi bir tane daha. Şuraya bir savunalım yine yavaştan. Hiç yoktan. Duvar kenarı bırakıyorum oraya. Oraya çünkü güzel hasar verecekler. Bir tane de alev ruhu tomruk atıyorum. Abi savunsa mıydık acaba ya? <clears throat> Direkt bırakacağım. Onları zaten alacağım bir şekilde, merak etmeyin. Bir tane daha bırakmam lazımdı bu arada ya. Net lazımdı. Bırakıyorum. O zaten şey alacağız oradan. Cehennem ejderhasını. Olur olur olur. Cidden olur. Bir tane tomruk. Abi şu cehennem ejderhası ne kadar sıkıntı yarattı bize ya. Bütün şeyleri o aldı. Bir tane daha çevirebiliyorum bu arada. Bir tane daha çevirebiliyorum gibi. Hadi oğlum. Bunu çevirirsek olay bizde. Bunu çevirirsek olay bizde. Hadi ne olursun. <laughs> Şunu şuraya bırakalım ne olur ne olmaz diye. Yapma be. Yapma be. Oraya alın abi, oraya alın. Alın orayı, alın orayı. Şunu bırakıyorum. Çünkü kulesini çıkardı elinden. Duvar yıkıcıları bıraktım. Vurursunuz, vurursunuz, vurun bakayım. Yes be. İşte bu. Tamam, gayet iyi. Yani sürekli onları spamlayın abi. Zaten rakibin savunması çok zor oluyor yani. Patladığı zaman alev hasarı falan veriyor. Muazzam. En azından troll yapabildik. Ve mücadelenin ilk kısmını bitirdik. 2000 tane altını buradan aldık. Muazzam. Bunu da sonrasında oynarız arkadaşlar. Neyse, bu bölümümüz bu kadar da bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.